Arkadaşlarım hepinize merhabalar. Dersimize hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün kalan teoremi test 9 ve test 10'u çözmeye çalışacağım sizlere. Önemli bir konu. Yani bölme işlemi çok çıkan bir konu. Buradan sorular geliyor genellikle. Bir önceki testte de söylemiştim bunu. Evet, hadi bakalım başlayalım. Şimdi ne diyor? P2 0 olduğuna göre A kaçtır? Normal zaten bu fonksiyon bilgisi. Yani x gördüğüm yere 2 yazacağım ve 0'a eşitleyeceğim. 2 yazdım. 4 artı 2 artı a'nın 0 olmasını istiyorsa demek ki buradaki a sayım eksi 6 olmalıymış. Çok başlangıç olarak normal bir soru, standart bir soru zaten. İkinci soru sıfırlarından biri. Yani polinomu 0 yapan sayı 2'ymiş. O zaman diyorum ki ben P2 0'dır. 2 koyuyorum. 4 artı 2 artı a eşittir 0. A yine buradan eksi 6 geldi. Zannediyorum yukarıdaki sorunun aynısı herhalde. Dedik ve üçüncü x eksi 2 ile tam bölünebildiğine göre. Evet arkadaşlarım, herhangi bir polinomu birinci dereceden başka bir polinoma böldüğümüz zaman kalanını bulmak istiyorsak ne yapıyorduk? Bunu sıfıra eşitliyorduk ve diyorduk ki x eşittir 2. Bu 2'yi gelip burada yerine yazarsam P2 eşittir 4 artı 2 artı a. Tam bölündüğüne göre diyorsa bunu da sıfıra eşitlemem lazım. Kalansız bölünüyor demek. O da sıfıra eşit oluyor. O zaman buradan a'yı yine eksi 6 bulabilirim. Yani ilk 3 soruda aslında sorulmak istenen ne? Bunların üçü de birbiriyle aynı. Yani x eksi 2 ile tam bölündüğüne göre ya da sıfırlarından biri 2'dir ya da P2 eşittir 0 demek aslında hepsi de aynı şeyler. Tamam mı? Dördüncü sorumuz çarpanlarından biri. Bak aynı soru başka bir ifadede. Yani x eksi 2 eşittir 0 dersem x eşittir 2. Çarpanlarından biri demek x eksi 2 ile tam bölünüyor. Kalansız bölünüyor. Sıfırlarından bir tanesi 2'dir demekle aynı şeyler. 2 yazdığım zaman yine 4 artı 2 artı a'nın 0 olması gerekiyor. A'nın yine eksi 6 olması gerekiyor burada. Tamam mı? Yani aynı şeyleri aslında farklı şeyden söyleyebiliriz demiş hocamız. Beşinci sorumuz ifadesinden hangisi eksiltilirse x eksi 2 ile tam bölünür. Biz diyelim ki arkadaşlar şöyle a gibi bir sayı eksiltilsin. Yani şöyle eksi a diyelim isterseniz ona. Şöyle a gibi bir sayı eksiltilsin. X eksi 2 ile tam bölünür derse yani bunu sıfıra eşitlediğim zaman x gördüğüm yere 2 yazarsam kalan 0 olacakmış. 2 yazdım. 4 artı 2 eksi a eşittir 0 oldu. Demek ki a kaç oldu? 6 oldu. Demek ki 6 eksiltirsem aslında x eksi 2 ile tam bölünüyormuş. Altıncı sorumuz px polinom veriliyor. X eksi 3 ile bölümden kalan kaçtır? Kimin? Px'in. Px'in x eksi 3 ile bölümden kalanı soruyorsa 0'a eşitliyorum. X eşittir 3 diyorum. Kimde hangi polinomu soruyorsa orada x gördüğüm yere 3 yazıyorum. Diyor ki P3 kaçtır demek istiyor. X gördüğüm yere 3 yazarsam ben burada 3 üzeri 4 eksi 3 üzeri 3 yapacak. 3 ile çarparsam 3 üzeri 4 yapacak. 3 bir daha 4 yapacak. Bunlar aynı zaten.
Ki zaten bana da direkt 4 kalmış olacak. Yani kalan teoremde sadece mantığını bilseniz zaten gerisi normal fonksiyonda yaptığımız görüntü bulma. Bak burada px artı 3 polinomun x artı 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Ne yapacağım? Bunu sıfıra eşitleyeceğim. X eşittir eksi 1. Burada hangi polinomunkini soruyorsa burada x gördüğüm yere eksi 1 yazacağım arkadaşlarım. Eksi 1 yazdığım zaman burası ne oluyor? 2 oluyor. P2'yi soruyor. Artık P2'ye gidip yukarıda ne yapmam lazım? Burada x gördüğüm yere 2 yazarsam P2'ye ulaşırım zaten. P2 diyorum. 2 üzeri 4 eksi. Şurası 2 yazsam 4 olacak. 3 ile çarpsam 12 olacak. Artı 2 ile 2'yi çarpsam 4 olacak. Eksi 1. Artık burası hesap kitap. 16'dan 12 çıktı 4 kaldı. 4 4 daha 8 bir daha çıktı. 7 kalmış oldu. Tamam mıdır? Evet, 8. soru. Ne diyor? Çarpanlarından biri. Yani bu polinomun çarpanlarından biri x eksi 1 ise demek ki ben x gördüğüm yere 1 yazarsam sıfırlayacak değil mi? Çünkü şöyle eşittir 0 dediğim zaman x eşittir 1. 1 yazdım arkadaşlarım. 1 yazarsam sıfırlayacak dedim. 1 yazarsam şurası 2. Aç parantez. 1 yazdım. 1 artı a artı a. Yani 1 artı 2a demem lazım. Eksi 10'un 0 olması lazım. Demek ki burasının 5 olması lazım ki kere 5 10, 10'dan çıkarsa 0 olur. Yani 1 artı 2a 5'miş. Demek ki buradan da a'yı 2 bulmam lazımmış. Sırf bu bilgiyi bana a'yı buldurmak için vermiş. İsterseniz burada direkt a'yı gördüğünüz yere 2 yazabilirsiniz. Ne diyor? Artık a gördüğüm yere 2 yazalım. Px artı 2 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Bunu sıfıra eşitledim. X eşittir 2. Bu 2'yi getirip burada yerine yazıyorum. Benden P4'ü soruyor değil mi? Yukarıda Px polinomum var. P4 değil. İstediğim her şeyi bulabilirim. X gördüğüm yere 4 yazarsam 4 bir daha 5 yapacak şurası. Şurada x gördüğüm yere 4 yazıyorum. Aç parantez 16. 4 kere 2 8. 2 de yanında var. Etti bize 10 eksi 10 yaptı. Burası yaptı arkadaşlarım 26. 5 ile çarparsam 130 mu yapıyor? Değil mi? 26. Düzgün yapalım da 26 çarpı 5. 100, 130. Tamam, 10 çıkarırsam da artık 120'ye ulaşıyorum. Yani ana mantığı biliyorum. Gerisi artık benim hesabım, kitabım. 9. soru hangisine tam bölünür? Yani diyor ki isterseniz şunu yapabilirsiniz. 0 eşleyip yerine yazıp 0 çıkmasını bekleyebilirsiniz ama yapmayın. Şöyle yapın direkt. Çarpanlarına ayırın arkadaşlarım. Eksi 5'e eksi 3. Burası da x'e x olduğu için x eksi 5 çarpı x eksi 3 diye çarpanlarına ayrılıyor. Hangisine tam bölünecek? İşte bu çarpanlara ya x eksi 5'e ya da x eksi 3'e hangisi varsa artık onu işaretleyeceğiz. Çünkü ben x gördüğüm yere 3 yazarsam bu polinomu sıfırlayacak. Tamam mıdır?
Evet, 10. sorumuz Px polinomu böyle tanımlanmış. Buna göre x eksi 1 ile bölümünden elde edilen kalan kaçtır diyor. Yani x eksi 1'i ben 0'a eşitlediğim zaman x eşittir 1 oluyor. Yani benden P1'i soruyor. Yazalım arkadaşlarım. P1 eşittir. 1 yazdım eksi 1. 1 yazdım eksi 2. 1 yazdım eksi 3. Böyle gidiyor. En son eksi 9'a kadar gidiyor. Tamam. Yani bir faktöriyel olacağı belli. Ama tek adette eksi olduğu için çarpımları eksi olacak değil mi? Şöyle ikişerli ikişerli çarpsak en son eksi 8 ile eksi 7'yi çarptığım zaman artı olacak. Şuradakinden bir tane eksi kalacak. Hepsinin çarpımı da 9 faktöriyel olacağı için artık eksi 9 faktöriyel diyebilirim. Yani aslında fark ettiyseniz şu an polinom yapmıyoruz. Bildiğiniz biz ne yapıyoruz? Fonksiyon yapıyoruz. Yani ne bulmamız gerektiğini biliyoruz. Sonra artık yerine yazıyoruz. A, B, C birer gerçek sayı olmak üzere Px ve Qx polinomları x eksi ile tam bölünebilmektedir. Yani kalansız bölünebilmektedir diyor. Yani diyor ki sen buraya A yazarsan diyor PA 0'a eşit. Aynı zamanda QA da 0'a eşit diyor. Güzel. Hangileri x eksi A ile tam bölünür? Birinciye bakalım. Yani diyor ki PA artı QA aslında 0 mıdır? Evet arkadaşlar. Bak kalanlar 0'sa bunları toplarsam bu da 0. Bu bölünür. Çarpımlar arkadaşlarım yani PA ile QA'nın çarpımı artık kalanlar oluyor ya. Çarpımı 0 mıdır? Evet, bu da 0'dır. Sonra B tane PA artı C tane QA. Bu da bölünebilir mi? Evet, PA 0'dır. QA da 0'dır. Çarptığım zaman sonuç yine 0 yapacağı için bu da tam bölünür diyebilirim. Yani buradan E seçeneğini işaretleyebilirim. Yeter ki olayın mantığını bilelim. 12. sorumuz, testteki son sorumuz. X kare eksi 2x artı 2 polinomu x eksi 3 ile bölümden elde edilen bölüm diyor arkadaşlar. Bölüm bx kalan m'dir. Bx polinomunun x eksi m ile bölümden kalan nedir diyor. Yani aslında neyi soruyor bize? Şunu 0 eşitlediğim zaman x eşittir m ya. Aslında bana b m'yi soruyor değil mi? Tamam. Şimdi biz bunu bir bölelim. Değil mi? İşimiz ne bizim? Bunu bölelim. X kare eksi 2x artı 2 bölü diyelim. X eksi 3 diyelim. Şöyle x yazalım. Şöyle x kare eksi 3x yazalım. Buradan dağıtalım, çıkaralım böyle. X artı 2 olsun. Artı 1 ile çarptığım zaman arkadaşlarım x eksi 3 oldu değil mi? Şöyle farklarını aldığım zaman 5 oldu. Kalanım 5 değil mi? Kalanım m demiş. O zaman kalanım 5. Yani benden b5'i istiyormuş. B neresi arkadaşlar? Bak burası. Çünkü bölümü bx'tir diyor. Bx burasıysa x artı 1 ise x görümlere 5 yazarsam 5 artı 1'den artık 6'ya ulaşabilirim. Bölüm lafı geçiyorsa polinomu bölmemiz gerekiyor arkadaşlarım. Tamam mı? Hadi bakalım gelelim bu teste.
Evet, birinci sorumuz Px polinomunun x eksi 2 ile tam bölünebildiğine göre. Yani diyor ki sen burada x gördüğün yere 2 yazarsan 0 ile ki buradaki m sayısını bir bul. Yazalım arkadaşlarım. 2'nin 4. kuvveti 16 eksi 2'nin 3. kuvveti 8. 2 ile çarptım. Yine 16 yaptı. Eksi 2 artı m'nin 0 olmasını istiyor. Yani aslında buradaki m sayısı 2'ymiş. Buradaki m'yi bize buldurdu. Şuraya 2 yazalım. Tamam. Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Yani diyor ki P1 kaçtır diyor. Değil mi? 1 yazalım artık. 1 yazdım. 1 eksi 2 eksi 1 artı 2. Şunlar gitti. Şu eksi 1 ile de artı 1 birbirini götürdü. Kaldı artık bize kocaman bir 0. Anlaştık. Yani kalan teoreminin birinci kısmı ax artı b ile bölümünden kalan kolay. Bunlarda çok fazla bir şey yok. Ne diyor? 2 eksi x ile bölümünden kalan 3 olduğuna göre. Yani ben bunu 0'a eşitlersem demek ki x gördüğüm yere 2 yazarsam 0 olacakmış. 2 yazdım. 8 eksi 4 artı k'den bu 0'mış. K'yi soruyor arkadaşlarım. Karşıya attığım zaman ne diyor? Kalan 3 olduğuna göre diyor. Niye 0 eşitlik ki biz bunu çıkmadı ki? Kalan 3 olduğuna göre diyorsa demek ki bizim P2'miz 3'müş. Acele etmeyelim. Şurası 3. K artı 4 3 ise karşıya atarsam tabii ki de eksi 1 olmuş olacak. Hep tam bölünüyor'ya alıştık. Direkt 0 eşitledik. Soruyu okuyalım tabii ki. Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan k. Hemen yorumum bak. Şuraya kadar bir matematiksel bir izah yapmam lazım. Demek diyorum ki P3 eşittir K. Bunu biliyoruz. Px polinomunun 3 eksi x ile bölümünden kalan. Şimdi bunu ben 0'a eşitlesem x eşittir 3 ya. Yine bunun yerine 3 koyacağım. P3 soruyor bana. Yukarıda vermişti P3'ü K olarak. Bu da K'ymiş yani. Şurada şu yanılgıya düşmemizi istiyor. Eksi ile çarpmış ya sanki eksi K işaretlememizi istiyor ama öyle değil. Biz onları yutmayız değil mi? Evet, dördüncü sorumuz. Px ve Qx polinomlarının x eksi 3 ile bölümünden kalanlar sırasıyla eksi 3 ve eksi 2. Tamam. Yani diyor ki ben bunu x eksi 3'e bölünce kalanım eksi 3 olacak. Yani aslında dediği şey bunu sıfıra eşitlediğim zaman x 3 çıkıyor ya. P3'ün aslında eksi 3 olduğunu demeye çalışıyor. Aynı şekilde Q3'ün de 2 olduğunu söylemeye çalışıyor. Sırası demiş ya. Ne diyor? Bu polinomun x eksi 3 ile bölümünden kalan hangisidir? Yani x yerine 3 yazdığın zaman diyor P3 çarpı Q3 polinomu ne olur diyor. Kalanı ne olur diyor. Bak bunlar eksi 3 ve 2 zaten arkadaşlarım çarpımlarını istiyor. Çarptığım zaman da eksi 6 olacak. Yani biz x gördüğümüz yere 3 yazmamız kalanı veriyor bize. Tamam mı? Onlar bölümle alakalı bir şeyler demiyor. Px polinom verilmiş. Px artı 1 polinomun x ile bölümünden kalan kaçtır? Yani bunu sıfıra eşitlersem x eşittir 0. 0 yazarsam burası P1 aslında kaçtır diyor. Şimdi biz bunu buradan direkt bulamayabiliriz değil mi? 1 yazsam burası 3 olacak. İşte 2 yazsam başka bir şey olacak. Neyse. Şimdi burası bir polinom. Burası da bir polinom. Ve derecesi 1 arkadaşlarım. O yüzden biz direkt Px'imize ax artı b diyebiliriz. Çünkü birinci dereceden polinomu aynı tarz polinomu toplarsam birinci dereceden yapmak zorunda.
Ama ax artı b değil de direkt biz 2x artı b bile diyebiliriz. Niye? Çünkü burayı katsayısı 1 olan 60, katsayısı 1 olan 60 topladığım zaman 4x yapsın diye. Ax artı b deyip direkt 4'ü kullanarak 2'yi yine bulabilirsiniz. Bu bir öngörüdür. Çok da önemli değildir. Tamam mı? O zaman 2x artı b px polinomu artı px artı 2 polinomu da 2 aç parantez x artı 2 artı b ve ne oldu? Bir daha yapalım. 2 aç parantez x artı 2 artı b. Tamam. Eşittir 4x artı 10'muş. Bak daha diyorum 2x, 2x de buradan 4x geldi. Tamam. Şimdi sabitlere geçelim. B buradan 2 kere 2 4 buradan. Bir B de buradan. Bunun da 10 olmasını istiyorum. Pekala B de arkadaşlarım 3 geldi. 3, 6, 10 yaptı. Yani bizim aslında Px polinomumuz kimmiş? 2x artı 3'müş değil mi? Benden ne istiyor? P1'i istiyor. O zaman x gördüğüm yere 1 yazı veririm. 2 buradan 3 de buradan yapıverir bize 5. Umarım anlaşabiliyoruz arkadaşlarım. Yani herhangi bir sıkıntı yoktur buralarda. Olursa da belirtebilirsiniz. Px, Qx, Rx birer polinomdur. Px polinomun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Yani ben bunu sıfıra eşitlediğim zaman benden diyor ki sen bana bir P1'i bir bul bakalım. İyi bulalım. Şimdi P1'i bulmak için x gördüğüm yere ben bir 1 yazayım bakalım. Yazayım ki göreyim bakalım bana P1 için neler lazım. Şimdi arkadaşlarım burada ben x gördüğüm yere 1 yazsam P1 eşittir 1 yazdım. 3 çarpı Q1 artı 3 geldi. Burada diyor ki Q1 lazım sana. Gidelim o zaman aşağıda bir Q1'i bir deşelim bakalım neler yapıyormuş. Q1 bulmak istiyorsam bak 1 eksi 1 0 geldi direkt gitti. Direkt 4 geldi arkadaşlarım. Kurgu o şekildeymiş. 4. 3 kere 4 12. 3 de burada var. Etti bana 15. Yani böyle karışık kuruşuk bir şeyler varmış gibi görünmesin. Ne lazım size? Şu lazım. Tamam. Onu bulmak için ne yapmanız lazım? Hemen yerine yazmanız lazım. Onlar kurgulanmıştır zaten. Tamam, yani burada bulamayacağınız bir şey yoktur. 7. soru Px ve Qx polinomların x eksi 2 ile bölümünden kalanlar sırasıyla 3 ve 4'tür. Tamam. Yani aslında dediği şey şu: P2 3'tür. Q2 de 4'tür değil mi? Güzel. Sonra x çarpı px artı x kare çarpı qx polinomun x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır? Yani ben bunu sıfıra eşitlediğim zaman x eşittir 2. Gelip bunu burada yerine yazsam. 2 tane P2 artı 2 yazdım 4 tane Q2'nin aslında kaç olduğunu söylüyor. P2 yukarıda bana verdi. Şurayı 3 verdi. Q2'yi de verdi. Şurayı 4 verdi. 2 kere 3 burası yaptı 6. 4 kere 4 burası yaptı 16. Toparladım artık bunları 22 yapı verdim. Yeter ki ax artı b polinomu böldüğümüz zaman kalan teoremini bilelim. Yani sıfıra eşitleyeceğimizi bilelim.
Px polinomun x artı 3 ile bölümünden kalan 1. Yani şunu 0'a eşitlediğim zaman x eşittir eksi 3. Diyor ki sana p eksi 3 eşittir 1 demek istiyor. Qx polinomu katsayılar toplamı. Hadi bakalım o ne alaka? Katsayılar toplamı Q1 eşittir soru işareti. X yerine öyle bir sayı vereceğim ki arkadaşlarım. Hem bunu bulacağım hem de bunu bulacağım. Bak x yerine kaç verirsem p eksi 3 olur? 0 verirsem. 0 veriyorum. P eksi 3 eşittir diyorum. 0 verdim. 1 çarpı bak burası 0 verince Q1 kendi kendine oluyor zaten. Olmasa zaten sıkıntı çıkar. Artı 1. Burası kaçmış arkadaşlarım? 1'miş. O zaman burası kaç olmak zorunda? 0. Çünkü niye? Birler birbirini götürdü. Artık buna da 0 kalmış oldu. Tamam, basit bir denklem çözümü. 9. sorumuz ne diyor? X kare eksi a eşittir x eksi 3 çarpı px diyor. Px bir polinom olduğuna göre p0 kaçtır diyor. Tamam. Şimdi px bir polinomsa arkadaşlarım şöyle x kare eksi a bölü x eksi 3 dediğim zaman bölünmesi lazım değil mi? Yani bunların sadeleşmesi lazım. Bunların sadeleşmesi için de şu a'nın da herhalde 9 olması lazım. Yani x kare eksi 9 bölü x eksi 3 yazalım ki bunu x artı 3 çarpı x eksi 3 bölü x eksi 3 yazarsak bunlar gidiyor. Px'imiz ne oluyor? Px'imiz eşittir x artı 3 oluyor. P0 diyor. X gördüğüm yere ben 0 yazayım. 0 yazdığım zaman 3 oluyor. Ya da bu ifade x eksi 3'e tam bölünmeli diye yorum yapabiliriz. Yani x gördüğüm yere 3 yazarsam yukarıyı sıfırlar diye düşünürsek 3'ün karesi 9 eksi şuradaki sayı a 0 olduğu için a'yı yine 9 olarak da düşünebiliriz. Direkt oradan sezmemize gerek yok. Tamam mıdır? 10. sorumuz polinomlar veriliyor. Verilsin. Güzel. Aşağıdaki polinomların hangisi x eksi 2 ile tam bölünür diyor. Yani demek istiyor ki aslında aşağıdaki polinomların hangisine 2 yazdığın zaman diyor 0 olur diyor. Bakalım burada px eksi qx yani aslında p2 eksi q2 acaba 0 mıdır diyor. Biz şuradan p2'leri bir hesaplayalım. 2'nin 3. kuvveti 8, 2 daha 10 yaptı. Şurası arkadaşlarım 4, bir daha 5 yaptı. Şimdi farklarını alsam 0 yapmaz. Toplasam 0 yapmaz. Ama bak burada bir mantık geliştireyim. Px'ten bunun iki katını çıkarsam 0 yapar değil mi? Var mı öyle bir şık? Bak var. Px eksi 2qx. Bak kendi kendime buldum mesela. Çünkü 10 eksi 10 ancak öyle 0 yapabilir. Ya da teker teker şıklarda deneyebilirsin. Tercih senindir. Tamam mıdır? Evet, 11. soru. Px ikinci dereceden bir polinomdur. Güzel. Px polinomu x eksi 2 ve x artı 4 ile tam bölünebildiğine göre. Yani diyor ki aslında çarpanları bunlar. Tamam, ikinci derecedense px eşittir x eksi 2 çarpı x artı 4'ten başka bir şey değildir. Ha, bir de baş katsayısı vardır belki a gibi. Ama oran sorduğu için belki a'ya ihtiyacımız bile olmayacak. Biz bir p eksi 6'yı bulalım. A dursun. Eksi 6 yazdım buraya. Eksi 8. Eksi 6 yazarsam eksi 2.
Sonra P4'e bakalım. P4'te de A dursun yine. 4 yazarsam 2 oldu arkadaşlarım. 4 yazarsam yine 8 oldu. Şöyle bir oranladım. A'lar gitti. Değil mi? Eksi ile eksiyi çarptım. Artı yaptı. 2 kere 8 16. 2 kere 8 16. Onlar da gitti. Bunlar da artık 1 oldu. Yani baş katsayı çok da önemli değilmiş bu soru için ama tabii böyle bir polinom yazacakken baş katsayıyı tanımlamamız lazım. Özel olarak 1'dir, 2'dir, 3'tür diyorsa o şekilde bir yorum yapabiliriz. Tamam mıdır? Hadi bakalım geldik videomuzun son sorusuna arkadaşlarım. 12. sorumuz. Px ve Qx polinomlarının x eksi 3 ile bölümünden kalanlar sıfırdan farklı birer reel sayıdır. Tamam. Yani aslında diyor ki P3 eşittir A gibi bir sayı. Q3 de eşittir B gibi bir sayı. Bilmiyorum ben bunları ama bunlar da sıfırdan farklı ikisi de. Hangileri diyor x eksi 3 ile tam bölünür diyor. Bakalım. Şimdi P3 artı Q3 toplamları bölünebilir diyor arkadaşlarım. Bölünür demiyor. Yani kesinlik söylemiyor. Bunların toplamları 0 olabilir mi? Yani eksi x eşittir 3 yazdığım zaman bu toplamlar yani P3 artı Q3 0 olabilir mi? Olabilir. Bu örneğin 5'tir. Bu da eksi 5'tir. Toplarım 0 olabilir. Bu olabilir. Sıkıntı yok. Çarpımları arkadaşlarım A çarpı B ne zaman 0 olur? Ya A 0 olsa ya da B 0 olsa ya da X de 0 olsa. Yani illaki bunlardan bir tanesinin 0 olma şartı var ama sıfırdan farklı demiş. O yüzden 2 gitti. 2 kesinlikle bu çarpımlar sıfıra eşit olmaz. Üçüncüsü Px eksi Qx. Yani bu 5 olur örneğin. Bu da 5 olur. Sıfırdan farklı diyor. Birbirinden farklı demiyor. Bak dikkat et. Biri 5 olur. Biri de 5 olur. Birbirinden çıkartırım. Yine 0 olabilir. Yani burada da artık 1, 3 diyorum. Ve D seçeneğini işaretliyorum. Kalemimi bırakıyorum. Bu videomun da sonuna geldim. Evet, güzel sorular arkadaşlarım. Böyle üzerinde çalışıldığı zaman emin olun yapılamayacak sorular değil ama hakikaten bizi pekiştirir. Bir dahaki videomuzda dersimize test 11 ve test 12'yi çözeriz nasipse. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Hoşça kalın. Arkadaşlarım videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Kanalımızdan arkadaşlarınıza da bahsederek bize destek olabilirsiniz. Görüş ve önerileriniz için Instagram, Facebook ve mail adreslerimizden bize ulaşabilirsiniz.